Arkadaşlar, ana kovanını iç kısmına böldük. Bir kovanda 4 koloni, 4 tane ana olacak. Her bölgeye bir tane, bir tarafına ızgara, bir tarafına da tel çaktım. Yani bu şekilde koyuyoruz. 4 tane ana olması için tasarladık. Ve bunu çıtaları ördürmek için de ayrıyeten kovan üzerine katımızı o boyda ayarladık. Şimdi bu çıtadan alacağız, o kovana koyacağız. Bu şekilde tasarlamış bulunduk. Yani örülmüş çıtaları da gösterelim. Demir aparatı nereye koyduk şu anda? Evet. Şu anda bu peteğe yavru atılmamış. Bu petek yavru attığı zaman bunu bu gözlere üçer adet koyacağız. Ananın yetişmesi için bekleyeceğiz. Bazı arkadaşlar sormuştu bu kovanın iç kısmını görün diye. Bu şekilde, yani telefonu şöyle tutalım. Yani görüntü bu. İç hacim bu.
Bölgeler de bu şekilde. Şu bölge genel olarak sabit durabilir. Üçlü ana çıktıktan sonra birini verdin, kovana tek kaldı. Bunu kaldırabilirsin. Altı çıta olarak devam eder. Sonra bu çıtaları yavruya attığı zaman yan taraftaki ana tekrar bunu bölebilirsin. Ayrıyeten tekrar burası ana devam eder. Ana üretimine devam eder. Yani kışlatmaya da müsait. Sürekli kullanmaya da müsait. Elinde her zaman için ana bulunma gibi bir imkanım var. Bugünlük bu kadar.